Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar, deneme serisine başlayacağız. Focus yayıncılığı kullanıyorum. Ee, ilk başta dizgide rahatsız olduğum gibiydi ama soru kalitesini görünce onu da unutuverdim. Temennim siz de memnun kalırsınız ve faydalanırsınız. yirmi artı yirmi şeklinde göndereceğim arkadaşlar. Memnun kalmanız durumunda desteğinize ihtiyacım var, daha yeniyim. Zaman kaybetmeden başlıyorum. Sizin dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, soruyu çözmek değil, soruyu en kısa nasıl çözeriz ve nere, sorunun neresinden tutarız bunu görmektir. Rasyonel sayılarda bir bakkal işlemi sormuş. Ne yapılır? Küçük kesirden büyük kesire doğru hareket edilir. Ama öyle değil arkadaşlar. Önce ben buranın payına baktığımda bir bölü iki, bir bölü ikiden bir geliyor. Arada eksi var. birden bir çıktı sıfır. O zaman birden bir çıktı sıfır olunca sıfır bölü E B S sıfır. Sonuç oldu eksi dört. Evet, ikinci soru arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci soru biraz e, ötelemeli fonksiyon da vermiş. Aslında sizin atlamanız gerekiyor. Yani direkt geçmeniz gerekiyor. Ama ben öğrenmek istediğim için bir dalayım bakalım. Birinci öncüle bakalım. F, F dört demiş arkadaşlar. F dördü yakalayabilmemiz için F dördü yakalayabilmemiz için x gördüğümüz yere iki yazmamız lazım. iki yazdığımız zaman da iki sıfır noktası oldu. Yani burası sıfırmış. Bu durumda f sıfırın ne olduğunu sorar oldu bize. F sıfırı bulmak için de x gördüğümüz yere eksi iki yazmamız lazım. Bu da yukarıda bir yerde geldi. Yani bu sıfırdan farklı arkadaşlar. Öyleyse bizim birinci öncülümüz yanlış oldu. Birinci öncülümüz yanlışsa A şıkkı, B şıkkı ve D şıkkı cevap olamaz. O halde sadece ikinci öncüle bakıvermek yeterli. Eğer ikinci öncül doğruysa E şıkkı, yanlış ise e, C şıkkı cevap olacak. Şimdi ikinci öncüle baktığımızda x bir ile iki arasında olduğunda bizim fonksiyonumuz y fx artı iki şeklindeydi arkadaşlar. X bir ile iki arasında olduğunda burası üç ile dört arasına düşer. üç ile dört arasında bizim fonksiyonumuzun görüntü kümesi üç ile dört arasında şöyle şu araya düşüyor. Yani eksi bir ile sıfır aralığında oluyor. O halde biz ikinci fonksiyona, ikinci fonksiyona eksi bir ile sıfır aralığını attığımızda burası f bir ile iki aralığına dönüşecektir. Bizim fonksiyonumuzun bir iki aralığında aldığı değer şöyle şurasıdır. Burada ikiden büyüktür demiş. ikiden büyük olması için buraya geçmesi lazımdı. O zaman bu da düştü. Hiçbirisi cevap olamayacağına göre C cevap. C niye cevap arkadaşlar? Onun da üzerinde duruverelim şöyle.
Bize verilen fonksiyon f fonksiyonunun üç birim iki birim sola kaydırılmış hali. Bu ise f'in bir birim sağa kaydırılmış hali. O zaman bize verilmiş olan grafiğin üç birim sağa kaydırılmış hali fx eksi bire karşılık gelecek. Şimdi bunun kökü eksi dört ise üç birim sağa çekeriz eksi bir. Kökü iki ise üç birim sağa çekeriz beş. dördü üç birim sağa çekeriz yedi. Toplarız, buradan da ne gelir? on bir. Evet, bir başka soru. Bir öğretmen tahtaya kaldırdığı dört öğrencinin yaşlarını sorar. Öğrenciler dört, altı, on, on iki diye cevap verirler. Tek çocuğu olan öğretmen bu öğrencilerden rastgele ikisini seçip yaşlarını toplayacak olsam benim çocuğumun yaşını bulma olasılığım bir bölü üçtür. İddiasında bulunur. Öğretmenin çocuğu kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar biz buradan dört tane elemanı ikişerli toplarsak aslında dördün ikili kombinasyonundan altı tane durum gelecektir. altı tane durum gelecektir. Peki neler olur? Buradan biz öğretmenin çocukların yaşlarını topladığımızda altı ile hepsini bir toplayalım. altı ile topladığımızda on dört olur, on altı olur, on sekiz olur. Sonra sekiz ile topladığımızda on sekiz olur, yirmi olur. on ile on ikiyi topladığımızda da yirmi iki olur. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öğretmenin ne diyordu? bir bölü üç diyordu. O halde bir bölü üçü genişlettiğimizde bu iki bölü altı demektir. Öyleyse öğretmenimizin çocuğu on sekiz yaşındadır. Bir başka soru arkadaşlar. on yediden otuz dokuza kadar olan ardışık tek sayılar birinci satırda. Her bir sayının üç ile bölümünden kalan ise ikinci satırda demiş. Şimdi on yediden otuz dokuza kadar ardışık tek sayılar gittiğinde burada kaç tane sayı vardır onu bulmamız lazım. Terim sayısı hesaplama arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim bölü fark artı birden giderseniz on iki tane terim gelir. Yani burada on iki tane sayı varmış. O zaman biz sayıyı bundan sonra ne gelecek? yirmi üç gelecek, iki gelecek. Anlaşıldı arkadaşlar. Sayıları biz üçe böldüğünde kalanlar hep iki bir sıfır, iki bir sıfır şeklinde gidiyormuş. on iki tane sayı olduğundan dolayı o zaman şu partiden dört tane vardır. Yani iki bir sıfır, iki bir sıfırdan dört tane, yani iki tane daha iki bir sıfır var demektir. İkinci satırdaki sayıları oluşturan veri grubunun aritmetik ortalaması demiş. Şimdi bunlar özdeş olduğundan dolayı dört tanesinin ya da on iki tanesinin aritmetik ortalamasını bulmak ile bir tanesinin aritmetik ortalamasını bulmak aynı şeydir, fark etmez. Topladık, üçe böldük. O zaman bunların aritmetik ortalaması olan A bir geldi. Devamında da ne diyor arkadaşlar bir sorunun?
Medyanı ise B gösterilir diyor. Medyanı ise arkadaşlar sayıları küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe dizdiğimizde tam ortadakiydi. O zaman dört tane sıfırı buraya dizeriz. dört tane ikiyi buraya dizeriz. O zaman ortaya da dört tane bir gelecektir. Ve medyanımız da ne gelecektir bizim? Topla ikiye böl. Tek sayı ortada olmadığından dolayı bir artı bir bölü ikiden o da bir geldi. O halde topladık. iki oluverdi. Evet. Yeni nesile kaçmış. Güzel de bir soru bence. Şimdi diyor ki Ahmet elinde bulunan yeterli sayıdaki özdeş atık pilleri şekil bir ve şekil ikideki gibi aralarında boşluk kalmayacak şekilde. Yani iki tane yatay, üç tane dikey koymuş arkadaşlar. O zaman iki yatay artı üç dikey eşittir on altıymış uzunluğu. Daha sonra ne yapmış? üç tane yatay, iki tane dikey koymuş. üç yatay, iki tane dikey, bu da eşittir on dokuzmuş. Böyle olursa demiş. Burada ne var? iki tane yatay, beş tane dikey. Şimdi arkadaşlar taraf tarafa toplayıversem beş yatay beş dikey ediyor. yirmi beş, otuz beş, yirmi, otuz beş ediyor. Böldüğümüz zaman yani bir yatay bir dikey pilin toplamı ne olacakmış? yedi olacakmış. O halde biz şunu istiyor. Direkt bulabilir miyiz? dokuz, sekiz, altı, beş. Denklem çözümü yapacağım arkadaşlar. Şu denklemi iki ile çarpar. Bununla topladığımız zaman iki ile çarptığımızda iki y iki d eşittir on dört oldu. Çıkarttığımızda arkadaşlar d eşittir iki oldu. Yani pili dikey bıraktığımızda pilin şurasının genişliği iki birimmiş. D gördüğümüz yere iki yazarsak altı eder, karşıya geçer. Y de beş olur. Peki burası on olur. iki D altı tane, iki D beş tane var. on da oradan gelir. yirmi olur. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere yukarıdaki sayı doğrusunda sayıları gösterilmiştir. Buna göre en çok demiş. Şimdi burada arkadaşlar C sayısı on altı olabilir. Burası on dört olabilir. on beş olamaz arkadaşlar. iki B çift sayıdır. Sonra A kare on dörtten aşağıda karesi olan ve ikiden de büyükmüş. O zaman burası dört olabilir. dokuz olabilir. O zaman biz A'ya kaç veririz? A'ya üç veririz. B'ye yedi veririz. C'miz de ne olur? on altı olur. Toplarız. Evet, geldi yirmi altı.
Arkadaşlar e, zor denebilecek. Aslında zor değil de uğraştıracak bir soru. Fakat ben buna güzel bir çözüm yapacağım. Şimdi aşağıdaki sayılara baktığımızda arkadaşlar üçer ardışık gitmiş. Burada kaç tane sarı var? Sayı var. Son terim ilk terimden gitmeyeceğim. Bir azaltırsam sıfır, üç, altı. Yani bir azaltırsam sıfır, üç, altı, doksan dokuz. Burada otuz dört tane sayı varmış. üç parantezini aldığımızda otuz üç bir de sıfır, otuz dört tane sayı varmış. O zaman buradaki sayıların toplamı terim sayısı çarpı terim sayısı çarpı e, son terim ilk terimin aritmetik ortalaması, yani bir artı yüz bölü iki. Ne geldi burası? otuz dört on yedi çarpı yüz bir geldi arkadaşlar. Yukarıda ardış, ardışık sayıları aşağıda böyle koymuş. Birinci gruptaki logoların altında yazılı sayılar ardışık sayılar olup ilk on yedi, ilk sayı on yedi ve son sayı n olacak şekilde numaralandırılır. İkinci gruptaki logoların altında yazılı sayılar birden başlayıp yüze kadar biten üçerli ardışık artan logolar demiş. Asıl şurası birinci gruptaki numaraların toplamı ikinci gruptakilerin iki katı demiş. Şimdi arkadaşlar birinci gruptaki sayıların toplamını biz birden n'e kadar olan sayılardan on altıların on altılara kadar olanların toplamını attığımızda ulaşabiliriz. N'e kadar olan sayıların toplamı n, n artı bir bölü iki eksi on altı on yedi bölü iki eşittir on yedi çarpı yüz birin iki katıymış. Şimdi her tarafı iki ile çarpayım düzgün olsun diye bu gitti bu gitti buraya bir iki daha geldi. N çarpı n artı bir eşittir arkadaşlar. Şunu karşıya attım. on altı çarpı on yedi artı bunu karşıya attım. Karşı tarafta ne var? dört çarpı yüz bir, dört yüz dört çarpı on yedi oldu. O zaman dört yüz dört çarpı on yedi, on yedi parantezini alırsam burası dört yüz yirmi çarpı on yedi oldu. Şimdi arkadaşlar sol taraftaki sayılar öyle sayılar olmalı ki çarptığım zaman sonuna sıfır gelecek. Çarptığım zaman sonuna sıfır gelecekse bu sayıların birler basamağı dörde beş ya da beşe altı şeklinde olması lazım. Bu durumda bizim cevabımız yetmiş dört olabilir ve seksen dört olabilir. Diğerleri olamaz. Ancak arkadaşlar burayı biz çarptığımız zaman yani kırkla bile çarpsak burası altı bin sekiz yüz civarlarında bir şeyler çıkıyor sağ taraf. O halde en yerine biz yetmiş mi vereceğiz, seksen mi vereceğiz? Örneğin yetmiş dördü vermiş olsaydık arkadaşlar ki yetmiş dört değil de yetmiş beş yetmiş beş bile olsaydı burası. yetmiş beş yetmiş beş bile olsaydı karesini almak demek beş bin altı yüz yirmi beş demektir. Sonu beşte biten sayının karesi alınırken onlar basamağının bir fazlasıyla çarpılıverirdi. Yani altı bin lira çıkamıyor. O zaman bizim cevabımızın yetmiş dört değil de seksen dört oluvermesi lazım.
Evet, bir sonraki soru sayı doğrusunda en gerçel sayısına uzaklığı en fazla demiş. Arkadaşlar en gerçel sayısına uzaklığı en fazla K birimi olan demiş. Yani tabandaki sayı, gidecek olduğumuz sayı K ise mesafe. Aslında bu şu demek arkadaşlar, bir x sayısı varmış. Bu x sayısının n'e olan uzaklığı K demekmiş. Buradan çıkan sonuç odur. Şimdi bölgelerin herhangi birinde bulunan noktaların demiş. Yani birincisi ne demek? dörde olan uzaklığı iki birim ve küçük demek. dörde olan uzaklığı iki birim ve küçük. Diğeri de yediye olan uzaklığı üç birim ve küçük demek. Arkadaşlar mutlak değerli eşitsizliklerden gidebilirsiniz. Ama ben burada uzaklık yöntemini kullanacağım. X sayısının dörde olan uzaklığı ikiden büyük olamazmış. O zaman ben dörde olan uzaklığı iki birim gidersem altıya gelir, iki birim gidersem ikiye gelir. Yani birinci kümemiz bizim iki ile altı aralığı olur. İkinci kümemize geldiğimizde yediye olan uzaklığı üç birimden büyük olamazmış. E, üç birim gidersem ona gelir, üç birim gidersem dörde gelir. Burası da dört ile on arası oldu. Diyor ki bize bunların herhangi birinde bulunan diyor. Bunların herhangi birinde bulunan dediğinde birleşimi demektir bu da. Bu da neresi o zaman? iki ile on aralığı demek. Diyor ki bu aralığı veren sistem buradakilerden hangisidir diyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Yani iki küçük eşittir x küçük eşittir onmuş. Yine uzaklıktan gidelim. Burası on olsun, burası iki olsun. Ne yapacağız burada? Mutlak değerli eşitsizliğin çözüm kümesi burayı verecekmiş. Bu sayıların aritmetik ortalaması arkadaşlar altıdır. Eğer ben altıdan dört birim ileri gidersem, dört birim gidersem şak diye oturuyor. O zaman altıya olan uzaklığı dört birim olan demek. Bu da oluverdi A şıkkı. F fonksiyonun grafiğinde x ve y değerleri ters orantılıdır demiş. Ters orantılı arkadaşlar biri artarken diğeri azalıyor demek. O halde burada x ile y ters orantılı ise şuradan gidebiliriz. X, Y. X bir olduğunda Y üç M artı birmiş. X dört olduğunda Y iki eksi m'miş. Ters orantılı olduğu için çarpı veririz biz bunları. Yani üç M artı bir dört ile çarptığımızda sekiz eksi dört M oldu. Bu tarafa o tarafa m eşittir bir oldu. M bir olunca arkadaşlar bir de n'i sormuş. M bir olunca burası bir oldu. O zaman buradan da şöyle gideriz. Ee, ikide n ise yani x iki iken y n ise x dört iken diğeri de neymiş? birmiş. Ters orantılı oldu. O halde oradan da ne geldi? iki geldi. Topladık. üç oldu.
Açık aralığındaki tam sayıların sayısı biçiminde tanımlanır örneğin demiş. Yani arkadaşlar bizim fonksiyonumuz verilen x'i kendisinin iki eksiyle beş fazlasının arasına dağıtıyormuş. O halde bizim fonksiyonumuz dördü kendisinin iki eksi ile beş fazlasının aralığına dağıtacak. O zaman ne olur? ikiye dokuz olur. Kaç tane sayı var? altı tane sayı var. Bir kuyumcu yüzde altmışı altın, yüzde kırkı gümüş olan on gram yüzüğü eriterek demiş. Arkadaşlar bunu bir, bir sürü çözebiliriz. Ama ben şöyle gideceğim. Ee, sizin bildiğiniz tuz bölü tümünden. Şimdi on gramın yüzde altmış dediğinde sadeleştirirsem o zaman onda altı tanesi altın olur. Geriye kalan dört tanesi de gümüş olur. Yüzüğü eriterek altın oranını yüzde yetmiş yapmak istiyor demiş. yüzde yetmişte yedi bölü on demektir diğer taraftan. Kuyumcu bu eriye iki gram gümüş eklemiş. Biz gümüşü eklersek arkadaşlar, gümü-, gümüşü eklersek altına eklememiş oluruz. Yani bu şurası baştaki tüm maddemiz oldu. X gramda altın ekledik. O zaman altını tamamına da eklemiş oluruz. Yani bu ifadenin paydası biraz karışık gibi oldu arkadaşlar ama şurası baştaki ondu. Burası on iki artı x oldu. İçler dışlar çarpımı operasyon yaparsak altmış artı on x, seksen dört artı yedi x, üç x eşittir yirmi dörtten x oluverdi sekiz. Aşağıdaki bir teknoloji markette satılan A B C marka tabletlerinin Haziran ve Aralık ayına ait satış miktarları Haziran ve Aralık, Haziran ve Aralık arkadaşlar. Aralık ayında satılan toplam tablet sayısının Haziran ayında satılan toplam tablet sayısının iki katı oldu. Hmm. Burada x tane tablet sattıysak burada iki x tane tablet satmışız. Haziran ayında A marka tabletten toplam doksan tane. Hmm. A marka arkadaşlar doksan derece doksan taneymiş. O zaman bir derece bir tane demek. Bir derece bir tane demek. O zaman burada bir derece iki tane demek. Burada bir derece iki tane demek. Ee, Aralık ayında C marka tablet demiş. Şimdi burası ne oldu? Ee, iki yüz derece oldu. Burası ne oldu? yüz altmış derece oldu. bir derece iki tane demekti. üç yüz yirmi tane oluverdi. Ve bir sonraki soru. Arkadaşlar bu soru harika bir soru. Bu soru harika bir soru. Anlayabilirseniz mesele yok. Anlayamazsanız apalayıp duruyorsunuz arkadaşlar. Ben bir dalayım.
N bir doğal sayıymış. İfadesi aşağıdaki sayılardan hangisine eşit olamaz? Arkadaşlar bu ifadeyi dikkat edin, aşağıdaki sayıların her birisi çift sayı. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda burası şuraya aldım arkadaşlar. iki n kare artı n eksi on beş. Burayı iki n'e n diye ayırırız. Ee, beşe üç diye ayırırız. Ortaya artı gelecekse burası artı. Yani bu ifade şu hale geldi. iki n eksi beş çarpı n artı üç oldu arkadaşlar. Diyordu ki bize olamaz diyordu. Buraya bakalım arkadaşlar. N bir doğal sayı olduğundan burası daima tek bir sayıdır. O zaman burası çift olmak zorunda. Eğer orası çift olacaksa şimdi değer vermeye gönül rahatlığıyla başlayabiliriz. Şimdi altı için üç verirsek altı gelir. üç verirsek burası altı, karşı taraf bir olur. Yani üç için altı geldi arkadaşlar. Zaten do- burası doğal sayı. Şıkların doğal sayı olması için şuradan da n'in zaten büyük eşittir üç olması, beş bölü ikiden büyük olması gerektiği gözüküyor. üç için altı geldi. Ee, bu taraf çift olacaktı. O zaman n yerine tek sayılar vermeye devam edeceğiz. beş verseydim arkadaşlar burası sekiz olurdu. Karşı taraf beş olurdu. O zaman beş verseydim kırk olurdu. Bu da geldi. ee, yedi verseydim on olurdu burası. Karşı taraf ne olurdu? dokuz olurdu. yedi verseydim arkadaşlar doksana gelirdik. Şu anda ne oldu biz? kırktan, kırktan direkt doksana atladık. O zaman altmış ve seksen sekiz C ve D olamaz bu durumda. Şekildeki benzinin tamamı her biri dokuz litre kapasiteli bidonlara tamamen doldurulduğunda varilde dört litre benzin kalmaktadır diyor. Yani şu varilin içindeki benzin bu kadarmış. Buradan şişelere doldurduğumuzda dört litresi artıyormuş. O zaman ben bu artan dört litreyi buradan iptal edersem kalan A üç, B üç olur. Şimdi her bir şişemiz dokuz litre olduğundan dolayı yani A üç, B üç sayısı dokuza bölünmesi lazım. Sayının dokuza bölünebilmesi için de rakamları toplamı. Yani buradan A artı B üç, dokuz K artı üç. O halde en az dediğinden dolayı A artı B'ye en küçük değeri vermeye çalışırız. O halde A'ya bir, B'ye iki, buna bir, buna iki verdiğimizde bir, üç, yirmi üç olur. Kaç tane şişe lazım? Bölmek için, bulmak için dokuza böleriz arkadaşlar. on üçte bir kere var. O zaman bunlar gitti. dokuz, kırk ikide dört kere var. dört kere dokuz, otuz altı. O da gitti. O zaman cevap oldu Denizli. Evet arkadaşlar, bir de küme sorusu. Taramaya çalışacağım. Ee, B kümesinden A birleşim C'yi çıkartmış. A birleşim C arkadaşlar, C ve A'nın içeriği şu bölümü. Biz B kümesinden çıkarttığımızda kalacak olan yer şu mavi taralı olan yerdir. Bu mavi taralı olan yerde kalan elemanlar üç ile sekizmiş. Sonra B kesişim C kümesinden, aynı renk oldu arkadaşlar, şunu değiştirmeye çalışayım. Ee, B kesişim C kümesinden C B'nin alt kümesi olduğundan dolayı B kesişim C burasıdır arkadaşlar. Buradan A kümesini attığımız zaman A kümesini attığımız zaman geriye kalan yer burası olur. Burada da ne varmış? Eleman olarak bir, iki, dört varmış. O halde birden dokuza kadar olan sayılardan bu tarafta olanlar, o zaman A kümesinde olanlar geriye kalanlar. Şimdi bir burada, iki burada, üç var orada, dört burada, beş var, pardon üç de buradaymış arkadaşlar. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz burada, dokuz, on dört, on üç, yirmi yedi etti galiba. Evet arkadaşlar, bu soruyu biraz e, üzerinde durmam lazım ama ben çok farklı bir yöntemle çözeceğim. Şimdi arkadaşlar, e, Demir çifti yirmi sekiz Kasım iki bin sekiz Cuma günü evlenmişler. Hayırlı olsun. Buna göre Demir çifti yirminci evlilik yıl dönümünü hangi gün kutlarlar? Şimdi arkadaşlar, bir yıl üç yüz altmış beş gündür. üç yüz altmış beşi tutar haftaya bölerseniz elli iki tane hafta bir günde artık çıkar. Bu şu demektir arkadaşlar. Örneğin, örneğin bugün otuz Nisan, bugün otuz Nisan iki bin yirmi bir Cuma günü, seneye otuz Nisan arkadaşlar cumartesi günü olur. Yani bir gün ileriye sarkar. Sadece e, dört yılda dört yılda bir Şubat yirmi dokuz çektiğinde iki gün ileriye sarkar arkadaşlar. Şimdi Demir çifti iki bin sekiz yılında evlenmişler. Tabi iki bin sekiz yılı yirmi sekiz Kasım'da olduğundan dolayı artık yılı geçmişler. O zaman bu adamlar yirminci yılı için iki bin yirmi sekiz yılına kadar gitmesi lazım. Şimdi iki bin on iki, on altı, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekizde.
Arkadaşlar beş tane artık yıl vardır. beş tane artık yıl vardır. Bu beş tane artık yılı ayrıca düşüneceğiz. Şimdi normal şartlarda iki bin sekizden iki bin yirmi sekize kadar yirmi yıl, dolayısıyla her yıl bir gün ileriye gittiğinden dolayı, her gün bir, her yıl bir gün ileriye gittiğinden dolayı burada yirmi gün ileriye gidecek. yirmi yılda yirmi gün ileriye gidecek. Artık yıldan bir beş gün daha ileriye gidecek. Toplamda yirmi beş gün ileriye gidilecek. Hafta her yedi günde bir döngüye döndüğünden, tamamlandığından buranın yediye bölümündeki kalanı bulmamız lazım. Ki biz bunu yediye bölersek yirmi birden sonra kalan dört olur arkadaşlar. Demir çifti cuma günü evlenmişti. dört ilerisi isteniyor bizden. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı cevabımız olur. Gerçel sayılarda yeni, yeni bir soru arkadaşlar. Gerçel sayılarda tanımlı derecesi en çok bir olan demiş. O zaman bizim polinomumuz şöyle bir şey olacaktır. Px'imiz eşittir en fazla birinci dereceden dediğine göre böyle bir şey olabilir. Sonra P bir P ikiden küçük eşittirmiş. P bir o zaman A artı B küçük eşittir iki A artı B dersek B'ler değişir. Buradan A büyük eşittir sıfır olur. Sonra üç A demiş. Yani P üç P dörtten büyüktür demiş. O zaman üç A artı B büyüktür. dört A artı B dersek buradan da A küçük eşittir sıfır olur. Yani şöyle ilginç bir durumla karşılaştık. Bir A sayısı varmış. Hem sıfırdan küçük eşit hem sıfırdan büyük eşit. Aha anlaşıldı, A sayısı sıfırmış. Bu durumda bizim Px polinomumuz B sabit polinomuna dönüşür. Ama verilenlerin ışığında olduğuna göre demiş. Yani P beş beşe eşitmiş arkadaşlar. Yani bizim Px sabit polinomumuz yalnız başına beşmiş. Hangileri doğrudur demiş. Sabit polinomun sıfır olması mümkün değil. Sabit polinomun böyle olması mümkün değil. Sabit polinom daima öyle. O zaman cevabımız oldu yalnız üç. Ve bir başka soru. Şimdi bu merdivenin boyunu vermiş bize arkadaşlar. Merdivenin boyunu boyu K L yedi şeklindeymiş. K L yedi şeklindeymiş. Merdivenin duvara kadar olan kısmı K K bir ve duvardan dışarıya sarkan kısmını da kıl olarak vermiş. Şöyle. K artı L nedir demiş. Arkadaşlar çözümlediğimde burada bir yüz K var. Burada bir yüz K var. Varı gider. Burada birler onlardan bir on K on L var. Bir L de karşıda var. O zaman burada bir dokuz L kalır.
Burada yedi var. Karşıda bir var. O zaman altı kalır. Burada bir on K var. Bir on K da burada var. yirmi K haline geldi. Yani bizim sorumuz şu hale dönüştü. yirmi K eşittir dokuz L artı altı. Şimdi arkadaşlar sol tarafa baktığımızda, sol tarafa baktığımızda uzun uzun işlem yapıp uğraşmaktansa çift, o zaman sağ tarafta çift, öyleyse L çift olmak zorunda. Üstelik yirmi ile çarptığımızda hep sonuna sıfır gelecek. O halde dokuz ile çarptığımızda birler basamağına dört gelsin ki altı ile toplayınca sıfıra gitsin. Öyleyse L altıdır. elli dört altı altmış böldük üç. üç altı oldu dokuz. Evet. Bu soruya da güzel bir çözüm atacağımı düşünüyorum. Yani kendi açımdan. Bir de siz değerlendirin. A B birer tam sayı demiş. Sayılarının ikisi tek demiş. O zaman arkadaşlar bu sayıların ikisi tekse tek olanları topladığımızda çift, diğerleriyle topladığımızda tek sonucuna ulaşırız. Burada sayıları kafamıza göre toparlayabiliriz ama şurada daha net görünüyor. Burayı topladığımızda arkadaşlar dört A eksi altı B iki parantezine alabiliyoruz. Yani bu iki sayının toplamı çift oldu. Öyleyse bu sayı çift, pardon bu sayı tek, bu sayıda ne oldu? Tek oldu. O halde iki A artı B çift bir sayı. iki A çift olduğundan dolayı B çift olmak zorunda. Şimdi bunun ışığında şıkları incelediğimizde B çiftse kesinlikle burası çifttir. B çiftse A ne olursa olsun burası çifttir. B çift arkadaşlar. Buranın sonucu A'ya bakıyor. Buranın sonucu A'ya bakıyor. B çift olduğunda buranın da tek olması için A eksi yedi B. B çift olduğunda buranın sonucunun tek olması için A'nın tek olması lazım. A tek olduğunda bunun sonucunun çift olması, beraber çift olması mümkün değil. Öyleyse bizim cevabımız iki üç oldu.